Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan ve bugün sizlerle futbol golde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son Kırklareli maçımız vardı. Antrenmanlarımızı falan yaptık. İyi durumdayız. Takım şöyle hemen. Zaten klasik. Önceki videoyu izleyenler bilir. Direkt maça geçeceğim. Hiç uzatmayacağım. Normal sarı kırmızı formamız. Arkadaşlar belki isterseniz Fener'le Fener'le Beşiktaş'la falan da bu şeyleri çekebilirim. Fark etmez. Ama ilk defa birinci lige yükselmek istiyorum.
The game is about to start. Hope to see a fierce match today.
Çünkü bu Galatasaray'la oynadığım şeyde çok iyi gittim. Şu ana kadar gittiğim en iyi sezonu yaşıyorum. Oynadığım yani bu futbol oyununda. Rakip takım çok iyi değil.
That's the whistle. The match has officially started.
Çok iyi olmadığı için yenebileceğimi düşünüyorum. Direkt yaralım şuradan Demirbay'la. Ya Demirbay kaybetme şunu.
Short pass. Goal! With a shot like that, the goalkeeper doesn't have a choice.
Aslan parçası aslanı sapladı. Oyuna odaklandığım için çok az konuşuyorum, farkındayım.
Again!
Ama zaten konuşacak bir şey yok. Aslanı harbiden iyi oldu ya seksen yediye yükselince. Mevkiyi değiştirdim adama <laughs> seksen yediye yükseldi. Bu transferi can yakıyor.
Shoot!
Jenkins vurdu.
Goal!
Bu da bizim forvet. Jenkins.
Goals like this are a normal performance for him.
Aslanı getirdi, pasını verdi ve gol attı.
There goes the ball. Short pass.
Ufak bir baskı yapalım.
Short pass.
Burada. Şimdi yapay zeka peki baskı yapamıyor ya. Yapay zekaya bırakıyorum normalde ama yapay zeka pe peki yapamıyor ya şu işleri.
Short pass.
Boşluğa bir çalım. Boşluğa bir çalım attık.
Foul ball.
Boşluk çalımlarımız iyidir yalnız. Boşluğa güzel çalım atıyoruz. <laughs> Boşluk çalımları.
Shoot!
Güzel bir vuruştu. Kaçtı. Olsun.
Short pass. Passing the ball to his own.
Long pass. The ball is out of bounds.
Takımımdaki oyuncularla gol krallığındaki işte altın ayakkabıyı yaşamak istiyorum. Bu oyunda altın ayakkabı veriyorlar gol krallığına. Hey.
Short pass.
O hareketi ba- bana mı yaptı? Cezası ağır olur. Aslan yalnız çok pis koşuyor be.
Short pass.
Mevki değişince bir doping almışa döndü ya.
Short pass.
Hızlı paslaşma. Hızlı paslaşma. Koşuş. Artı dört verdi hoca. Bitirme hocam.
Shoot!
Bitir bitir.
The first half of the match is over.
Orada atarsan yani iyi olurdu bitirmeden. İkinci yarıya daha büyük üstünlükle başlardık. iki sıfır yine üstünüz. Olsun. Abi adama baksana ya. seksen yedi ya. seksen yedi rating bu. Nedir ya bu şan?
That's the whistle. Second half is finally starting.
Neyse Aslan'a ben bir tane daha gol attıracağım. Adam gol kralı zaten ama gol kralı daha büyük gol kralı olmalı.
Passing the ball to his own.
Yani gol krallığını, altın ayakkabısını bir garantilemek istiyorum.
That's an offside.
Ana offside vardı değil mi lan? Offside'ı unuttum.
Free kick.
Adam kaçarken keşke öyle yapmasaydım.
Short pass.
Bir tık daha mantıklı yapabilirdim. Offside'ı bozabilirdim yani.
Shoot! Goal kick.
Lan nasıl oldu? Bak Aslan'ın da şey oldu bak. Ellerini kafasına koydu. Nasıl nasıl atamam onu diye böyle bir üzüntü yaşadı. Aga be. Pas hatası yaptım.
Passing the ball to his own.
Ah. Pas hatası yapınca çok sinirleniyorum ya.
Passing the ball to his own.
Kötü abi. Pas hatası yapmak yani. Sen git maçta rakibe pas at yani.
Beautiful through ball.
Karaçam bas. Aslanım benim ya. Bu Karaçam ne sesi?
Short pass.
Şimdi. Şuradan bir Aslan'ı gör. Aslanı sen bir koş. Koşunu at. Sonra dur. Sakin ol. Bir daha bir koşu at. Hop. Kaymayı denedi. Olmaz.
Score!
Attık golü. Aslan'ı gol kralı olacak. Kaçışı yok.
This goal really boosted the players.
Biz kaybetmeyiz.
Again!
Aslan aslanım kazanacak onu.
Can bir koşu at. Koşu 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 koşu. Karaşam. Karaşam ver pası.
Short pass.
Bitir.
Goal!
Kolay bir goldü Asllani ile ama yani niyeyse spiker birazcık değişik seviniyor yani.
With a shot like that, the goalkeeper doesn't have a choice. There goes the ball.
üç sıfır öndeyiz.
Short pass.
Dördüncüye atınca yani bu kadar fazla sevinmemesi lazım. İlk gol değil sonuçta. Bak Asllani hızı da arttı adamın oraya mevkiyi değiştirince. Adam kasılıyor orada bir de. İranlı efsane yemin ediyorum. Yani tabi de başkentin şeyinden aldım. Başkent altyapısından aldıydım. İran'ın başkent altyapısından. Tahran F C.
That's a foul ball.
Gerçekten de yani
That's a goal kick.
güzel bir oyuncu. Sağlam bir oyuncu. Bak Asllani'yi orada gösteriyorlar.
Long pass.
Asllani koşarsan. Aa, kaleci çıktı. Kaleci Cipir. Kaleci Cipir. Bu arada ben ikinci lige daha sağlam bir kaleci istiyorum.
Short pass.
Eyvallah. Lee ile iyi kötü anımız oldu ama yani böyle bir yetmişlik kaleci yakışır bize.
The score comparison is unbelievable.
Kazandık. Kazandık.
Such a pity for the losing team.
Şimdi şöyle dört sıfır Aslan'ın üç golüyle Aslan'ı hat-trick yapıyor maçta. sıfır korner olmuş, sıfır serbest vuruş olmuş. Rahat bir maç. Hiç kırmızı falan görmedik. Sakatlanma falan yaşamadık. Sakatlanma yaşamamız gerekiyor. Çünkü yani ligde daha ortalarında gibi bir şeyiz galiba. Bildiğim kadarıyla. Böyle olmaması lazım. Bu arada finansal durumumuz bin iki yüze fırladı bir anda. Aslan'ın fiziği artıyor. Artsın. Adamın fiziği zaten seksen iki de. Bir şey demiyorum. Aslan'ı bir saniye. He. Fiziği seksen ikiden seksen üçe çıktı. Abi Marshall'ın fiziği kırk dört. Sen sen <laughs> Aa, De Plaza elli dokuz. De Plaza'nın bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. İzmir'le oynamadan önce. De Plaza. He. He ya ben D M'yi C M olarak oynattığım için adam orada bak C M'de elli dokuz gösteriyor, burada altmış iki oluyor. Anladım. Bir saniye lan.
Yok, olmadı. Yuh. Yuh yuh. Tamam, De Plaza iyi. Ama şimdilik iyi. Aa, bir saniye, ben bir transfer yapalım mı? Ee, Simi transfer edeceğim. Şimit olmaz. Simit olmaz yani. Simit. <laughs> Simit ya. Aa, bir saniye bir saniye bir saniye. Lan. Hayır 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 hayır. Ya adamı kaçırdım ya. Of. Adamı kaçırdım. Vallahi adamı kaçırdım ya. Neyse. Şurada kimler var kimler? Oo, Japon alalım mı? Ama yerimiz yok Japon'a ya. Tüh. Şuradan gelişmiş arama yapsak mı? Yok, gelmez. Gelmez. Boş ver. Dur, dur, dur. Bir saniye. Sıfırlayamıyor. Neyse. Ligimiz kaç? Rating yetmiş bir adam. altmış bir adam da yani. Kaleci değil. Neyse arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.